Birinci soruda düzgün 12gen tabanlı dik prizmanın tüm ayrıtlarının toplamını sormuş. Şimdi bunu çizmesi birazcık zor geldi tabii ki. O yüzden şöyle bahsedeyim. Düzgün 12genin 12 tane kenarı olduğu için alttaki tabandan 12 tane ayrıt gelecek ve her biri 4 santimetredir. Aynısı yukarıdan gelecek. Yani 12 çarpı 4 yukarıdan gelecek ve yanal ayrıtlardan da 12 gelecek. Ve bunun bir tanesi 5 olduğu için tüm ayrıtlarının toplamı bunların toplamıdır arkadaşlar. 156 santimetre yani E şıkkı. Şimdi ikinci soruda yanal alanı sormuş. Yan yüzeyinde tabanındaki şekil 5 kenarlı olduğu için 5 tane yan yüzey var. Bunlar tek tek hesaplanabilir tabii ki ama yanal alanı bulmanın kısa bir yolu vardı. Taban çevresi çarpı yükseklikten de bulunur. Bir kenarı 4 olduğu için taban çevresi 4 çarpı 5'ten 20, yükseklik de 6 olduğu için 20 çarpı 6 yani 120 yanal alanı verir. Doğru cevap B şıkkı. 3'te yine yanal alanı sorduğu için isteyen tek tek hesaplayabilir. Şu dikdörtgenden 4 çarpı 4 gelecek. Bu dikdörtgenden 4 çarpı 2 kök 2. Şu önümdeki dikdörtgenden de 4 çarpı 2 kök 2 gelecek. Bunları toplayabilir. Ya da <clears throat> ikinci soruda olduğu gibi taban çevresi çarpı yükseklik de alanı verir. Taban çevresi 4 kök 2 artı 4. Yükseklik de 4 olduğu için bunun çarpımı yanal alanı verir. Doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soruda hacmini sormuş. Bunu yan yatırmış arkadaşlar. Bunun tabanı tabii ki CDE üçgeni ya da ABF üçgenidir. Hacmini sorduğu için taban alanı çarpı yükseklik. Yani 12 çarpı 7. Bunun hacmini verir 84. Doğru cevap E şıkkı. Beşinci soruda hacim. Ben taban alanına A, yüksekliğine H dedim. İlk durumda tabii ki A çarpı H hacimdir. Taban alanı 3 katına çıkarılıyor 3A. Yüksekliği yarıya indiriliyor H bölü 2. O halde 3 bölü 2 AH. Yani ilk duruma göre hacmi 3 bölü 2 katına çıkar. Doğru cevap B şıkkı. 6'da hacim sorulmuş. Taban alanı çarpı yükseklik hacmi verir. Şimdi yerdeki üçgende dikten dikindiği için Öklit. H kare PK'dan DH'nin 4 olduğunu buldum. Ve tabandaki üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 ve çarpı 5 yani yükseklik hacmini verir. Doğru cevap 100 yani D şıkkı.
7'de cisim köşegenini sormuş. Cisim köşegeni şöyle hesaplanıyordu, hatırlayın arkadaşlar. Kök içinde eni boyu yüksekliğinin karelerini topluyorum. Yani 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5 kök 2'nin karesini topluyorum. Şurası ne yapar? 9, 16, 50'yi topladığımda 75. Kök 75, 5 kök 3'tür. Doğru cevap D şıkkı. 8'de prizmanın hacmini sormuş. Taban alanı çarpı yükseklik ya da ABC'nin çarpımı aynı şey tabii ki. Taban alanından 4 çarpı 3. Yükseklikten de 2 gelecek. Bu çarpımı yaptığımda doğru cevap 24. Yani A şıkkı. 9'da küp sorulmuş. Hacmi A küptür. Yüzey alanı 6A karedir. Bunların eşit olduğunu söylemiş. Eşitledim ve tabii ki matematiksel işlemler yapıldığında A kare ile şuradaki A kare gidecek, bir A kaldı. O yüzden bir ayrıtı 6 santimetredir. Yani B şıkkı. 10. soruda dikdörtgenler prizması olduğu için dikdörtgenin köşegenleri eşittir. AC'nin 12 olduğunu vermiş. BD köşegeni de 12'dir. Yerdeki FK köşegeni de 12'dir. Ve oluşan üçgen 6, 12, 6 kök 5. İsteyen Pisagor yapabilir tabii ki DF'yi bulmak için. 12'nin karesi, 6'nın karesini topladım. DF 6 kök 5'tir. Yani E şıkkı. Şimdi 11'de ben şurada yanlış bir çizim yaptım arkadaşlar. Yani şu yerde çizdiğime hiç bakmayın. Çünkü ben soruyu ilk önce yanlış anlamışım. Şimdi şu gösterdiğim üçgene dikkat edin. Şimdi burası 10. Bu uzunluğun 10 olması için. Şu uzunluk 2 ya, buraya ne kaldı? 8. O halde 6, 8, 10'dan DL'nin 10 olduğunu buldum. Ve yerdeki üçgen 15 karşıya taşıdım. 8, 15, 17'den EL'nin 17 olduğunu buldum. Yani topladım. Doğru cevap 27. C şıkkı. 12'de küpün bir ayrıtı 6. Hepsi 6 olacak. Buraya kaç kaldı? 4. Yerdeki köşegen tabii ki yanan ayrıtı diktir. Dik prizma olduğu için 6, 6, 6 kök 2 ve taradığım üçgende KP'yi bulmak için Pisagor yaptık. Yani 6'nın karesi 6 kök 2'nin karesi ile 4'ün karelerini topladım. Pisagor'dan 2 kök 22. Yani doğru cevap D şıkkı. 13'te taralı üçgen alanını sormuş. Önemli olan şu açının 90 derece olduğunu görmek. Şimdi yükseklik 6 olduğu için DK'nın 6 olması gerekiyor. Buraya kaç kaldı? 4. Ve şu üçgende 4, 4, 4 kök 2. Dik prizma olduğu için tabii ki GP uzunluğu FG'ye diktir. Ve bu üçgenin alanı dik kenarları çarp 2'ye böl. 12 çarpı 4 kök 2 bölü 2'den 24 kök 2. Doğru cevap C şıkkı.
Evet, burada soruyu okuduğunuzda taşan su ile şuradaki boş yerin hacmi toplam bunun hacmini verecek arkadaşlar. Boş yerin hacmi taban alanı çarpı yükseklikten 4 çarpı 4 çarpı h. Artı taşan su neye eşittir tabii ki? Küpün hacmine. Küpün hacmi de A küp olduğu için 3'ün 3. kuvveti, yani 3'ü 3 kere çarptım. Bu işlemleri yaptığımda 16h eşittir 16'dan h1 çıkar. H1 olduğuna göre bana prizmanın yanal alanı sormuş. Yüksekliğinin 7 olduğunu buldum. Yanal alan ben yine taban çevresi çarpı yükseklikten yaptım. Taban çevresi 16, yükseklik 7. Çarptım 112. Doğru cevap C şıkkı. Evet, 15 bulmaca gibi. Şimdi hiçbir yüzü boyanmayanı sormuş. En ortadaki küptür arkadaşlar. Burada 27 tane küp var. Ve şu görmüş olduğunuz küplerin her biri tabii ki boyanacak. Bunları saydığımda 26. En ortadaki hiç görmediğim bir küp var. Onun hiçbir yüzü boyanmaz tabii ki. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi koyu yazılan yerde kaba 48 cm küp su ilave edildiğinde tamamen dolduğuna göre demiş. O halde şuradaki boş yerin hacmi 48 cm küptür. Oradaki hacimde taban alanı çarpı yükseklik. Yani 8 çarpı 6 çarpı h 48'e eşit. Yani h 1'dir. Demek ki prizmanın yüksekliği 5 olur. Doğru cevap B şıkkı. Evet, burada taban çapı 2 katına çıkarılmış. Dikkat edin. Silindirin yarıçapına R dersem çap 2R'dir. O halde 2 katına çıkarıldığında 4R olur. Yani yarıçap 2R'dir. Pi R kare çarpı H'tan pi 2R'nin karesi 4R kare. Yüksekliği de 3 katına çıkarılmış çarpı 3. 12 pi R kare. Yani ilk durumda pi R kare çarpı H. Şurada H'ı yazmayı unutmuşum. 3 çarpı H. Şurada H olacak arkadaşlar. İlk durumdaki silindirin hacmi pi r kare çarpı H'tı. Demek ki 12 katına çıkmış. Ama 11 kat artar. Yani doğru cevap C şıkkı. Evet, 18'de çapların altı 2 olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki çap 6 olduğuna göre yarıçap 3. Çap 2 olduğuna göre yarıçap 1'dir. Ve aradaki yeri sorduğu için büyük silindirin hacminden küçük silindirin hacmini çıkarıyorum. Pi R kare dediğim 3'ün karesi çarpı yükseklik. Bundan neyi çıkarıyorum? Pi R kare dediğim 1'in karesi çarpı 20'yi çıkarıyorum. 161. Doğru cevap A şıkkı.
19'da yine arada kalan suyun hacmini sormuş. Büyük silindirin hacminden içindeki küçük silindirin hacmini çıkardım. Yarıçapların 2, 4 olduğunu söylemiş. Pi 4'ün karesi çarpı yükseklikten pi 2'nin karesi çarpı yüksekliği çıkardım. Tabii ki soruyu dikkatli okuyun. Silindirin yüksekliği 10 ve yarıya kadar doluymuş. Yani şuradaki suyun yüksekliği 5 santimetredir. Bu işlemleri yaptığımda doğru cevap 60 pi, yani C şıkkı. 20'de 12 santimetre küp su ilave edersek kaç santimetre küp su taşar demiş. Tabii ki şuradaki boş yeri çıkarmam gerekiyor. Şimdi 12 pi'den şuradaki boş yerin hacmini çıkardığımda tabii ki kalan su, taşan su bulunur. Pi r kare çarpı yükseklikten 4 pi'yi çıkardığımda 8 pi. Yani doğru cevap B şıkkı. Şimdi böyle sorularda tam şu suyun değdiği E noktasından tabana paralel iki tane silindiri ayırdım. Şimdi köşeden köşeye gittiği için yüksekliği şurada 4 olan silindirin dolu yerle boş yer hacimleri birbirine eşittir. Şimdi dolu yere V dersem boş yer de V'dir. 4'e 2V düşüyorsa 4'e 2V düşer. Yani su olan suyun hacmi V, boş yerin hacmi 3V'dir. Bunu dik duruma getirdiğimde tabii ki suyun hacmi değişmez. Buranın V, buranın 3V olduğuna dikkat edin. Yükseklik 8. Orantılı şekilde ayrılır. Yani 8'i 1, 3 oranında ayırdım. Tabii ki suyun yüksekliği 2 santimetredir. Yani B şıkkı. Burada silindir dik konuma getirildiğinde kaptaki sıvı yüksekliği kaç santimetre olur? Ben yine hacimleri eşitledim. Şimdi 45 derece Z'den buraya geldim. Tabana paralel düzlemle kestiğimde oluşan üçgen 45 45 90'dır. Yarıçap 3 ise çap 6'dır. 45 45 90'dan şuradaki silindirin yüksekliği 6'dır. 4'ü karşıya taşıdım. Şimdi iki tane silindir var karşımda. Aşağıdaki silindirin hacmi pi r kare çarpı 4. Onu yazdım. Yukarıdaki silindirin de yani yüksekliği 6 olan silindirin yarısı dolu yarısı boş. Dolu olan kısmı bulmak için yine pi r kare çarpı h ama yarısı dolu olduğu için 2'ye böldüm. Bunu pi r kare çarpı h'e eşitledim dik duruma getirdiğim için. Ve tabii ki yükseklik 7 olur. Doğru cevap D şıkkı. Kesik silindirin hacmini sormuş. Bir önceki soruya benziyor aslında arkadaşlar. Tam şu değdiği yerden tabana paralel düzlemle kestim. Yüksekliği 6, yarıçapı 3 olan bir silindir var. Tabii ki 10 ise buraya kaç kaldı? 4. Şimdi bunun hacmi pi r kare çarpı h'tan 9 pi çarpı 6. Yukarıdakini tamamlamıştım hatırlayın. O yüzden yarısını yazacağım. Pi r kare çarpı h bölü 2. Pi 3'ün karesi çarpı 4 bölü 2. Bu işlemleri topladığımda tabii ki şurası yoktu. Sadece olan kısmın hacmi 72 pi'dir Adana.
24'te düzlemleri yan yana açıyorum arkadaşlar. A'dan F'ye tabii ki şu yüzeyden yan yüzeyden F'ye gelir. Şimdi yukarıdan geldiğinde ben buna baktım. Çünkü uzunluk daha yüksek, daha uzun çıkıyor. O yüzden sadece çizdiğim yer olacak. Yandaki B, C, F, G dikdörtgenini açtığımda büyük dikdörtgenin köşegeni tabii ki giden yoldur. Şimdi 3, 4 tabii ki buraya geldi. Yükseklikte 5. Pisagor'dan 7'nin karesi 5'in karesinden 74 yani kök 74'tür. Doğru cevap A şıkkı. Evet, 25'e çok farklı bir soru değil. Yukarıdaki dikdörtgeni açtığımda 4'ün, 4'ün, 4'ün buraya geldiğine, 6'nın da buraya geldiğine dikkat edin arkadaşlar. Yukarıdaki küçük dik üçgenle büyük dik üçgende benzerlik yaptım. İlk parçanın hepsine 4, 10. Tabii ki tabanların oranına eşit x 10. X buradan 4 çıkar. Doğru cevap D şıkkı. 26'da kalan kısmın yüzey alanı demiş. Şimdi ilk durumdaki dikdörtgenler prizmasının hacmini yazdım. Alt tabandan 50, üst tabandan 50 yani alt ve üst tabandan 100 gelecek. Yanal alandan da taban çevresi çarpı yükseklikten 270 gelecek. Topladım 370. Sadece taradığım yerler boşalır. Çünkü şu dikdörtgeni yukarıya kapattığımda, bu dikdörtgeni karşıya kapattığımda ilk duruma geliyorum ama şuradaki karelerin boş kaldığına dikkat edin arkadaşlar. Buradaki karenin alanı 24. 24 de karşıdan gelecek. O halde yüzey alanı 48 azalır. 322 doğru cevap B şıkkı. 27'de yine üst yüzey tabii ki yanal ayrıtı dik olduğu için şu açının 90 olduğuna dikkat edin. Şimdi bana verilen açı 60. Şu açının 120 olduğunu görün. Yarıçap 2 olduğuna göre 2 olduğuna göre 2 2 2 kök 3'ten. Ve oluşan üçgende Pisagor'dan. 6'nın karesi 2 kök 3'ün kareleri toplamı 4 kök 3'ü verir. 28'i yine okuduğunuzda büyük silindirin hacminden küçük silindirin hacmini çıkarıp 10 ile çarpacağım. Çünkü 10 tanesi üst üste konulmuş. Büyük silindirin yarıçapı 6, küçük silindirin yarıçapı yani boş silindirin yarıçapı 3. <clears throat> Pi 6'nın karesi çarpı yükseklik 1'den. Pi 3'ün karesi çarpı 1'i çıkardım ve bunu 10 ile çarpıyorum. 270 pi olur. Son durumdaki cismin hacmi. Yürüme sorularında yine yan yüzeyi açıyoruz arkadaşlar. Tabii ki silindirin yan yüzeyi bir dikdörtgendir. Şimdi A'dan C'ye gidiyor. Tabii ki D'ye gelmemiş. Yani bir tam tur atmıyor. Yarım tur attığı için yan yüzeyi A'dan C'ye yarım gidiyorum. Yani köşegen değil arkadaşlar. Dikkat edin. A'dan C'ye gidiyorum. Ve şu uzunluk Taban çevresinin yarısıdır. Şimdi taban çevresi 2 pi r'den 12 pi. Bunun hepsi 12 pi. Şurası yarısı olduğu için 6 pi. Yükseklik 8 pi olduğu için 6, 8, 10'dan gittiği uzunluk 10 pi. Yani B şıkkıdır. 30'da kaç tur attığına dikkat edin. 1, 2, 3, 4 tur atmış. O halde yan yüzeyi 4 kere yan yana açmanız gerekiyor. Ve AB 2 ise yarıçap 1'dir. Yarıçap 1 olduğu için bunun çevresi 2 pi'dir. Yani şu uzunluk 2 pi, 4 tane yan yana koyduğum için şu uzunluk 8 pi'dir. Yüksekliğin de 6 pi olduğunu vermiş. Yine özel üçgen 6, 8, 10. 6, 8, 10'dan aldığı en kısa yol 10 pi yani Ceyhan'dır. AB etrafında döndürdüğümde yarıçapı 1, yüksekliği 2. BC etrafında döndürdüğümde yarıçapı 2, yüksekliği 1 olur arkadaşlar. Bunların hacimlerinin oranını sormuş. Pi, yarıçap 1, yükseklik 2. Pi, ikinci durumda yarıçap 2, 2'nin karesi 4 çarpı yükseklik. Doğru cevap 1 bölü 2 yani D şıkkıdır. 32. soruda ayrıtlarını ABC dedim. Alanları yazdım. 30. Yükseklik C olduğu için A çarpı C 30'dur tabii ki. B çarpı C 20'dir. <clears throat> 24'ün de kenarları AB. A ile B'nin çarpımı 24. Bunları taraf tarafa çarpıp karekökünü aldığımda, yani taraf tarafa çarptığımda A kare, B kare, C kare gelecek. ABC'yi aradığım için karekökünü alıyorum. Şu 10, 10 dışarıya 10 diye çıkar. 3, 2, 24'ün çarpımı 144, o da 12 diye çıkar. Yani 120'dir. Doğru cevap B şıkkı.